Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber bir tane animasyon yapan adam buldum, Çinli. Bu adamın animasyonları bir hoşuma gitti çünkü animasyon tarzını ilk defa gördüm. Yani buna benzer animasyon yapan daha önce birisini görmemiştim. Ve ben de bu animasyonlara tepki çekmeye karar verdim. Sizin de hoşunuza gidecek muhtemelen. Çünkü animasyonları çok manyak ve çok değişik. Ve hava yine sıcak her zaman gibi. Havanın sıcaklığı hiçbir zaman değişmiyor. Kış mevsimi yazdan bin kat daha güzel abi. Millet yazı şöyle bir haftalık tatil için seviyor. Onun dışında yazı seven net N P C abi. Neyse artık animasyonumuza geçebiliriz. O zaman hazırsan ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Evet, şu anda başladık. Bu karakterimizi biliyorsunuz arkadaşlar. Squid Game'deki karakterimiz bir anda kudurdu böyle. Kızmaya başladı. Yanındaki annesi yine onu dövdü. Bu da kart aldı, bir şey denedi. Kabul etmedi banka. Evet, Squid Game'e katıldık arkadaşlar. Şu anda bize bu animasyonda Squid Game'i özetleyecek. Şu an ağlıyor, bir şeyler oluyor. Ödüller düşüyor gözünün önünde. Şu an kuduruyor. Evet. O takım elbiseli adam geldi. Bunu Squid Game'e davet eden adam bu. Size bu çok garip bir animasyon demiştim. Dünyanın en tuhaf ama güzel animasyonu. <laughs> Bak Squid Game'dekiler. Adamlar bir anda Squid Game'e ışınlandı. Her şey çok hızlı gerçekleşiyor. Ve Squid Game'deki adamlar geldi. Arkasında var bir tane pembeli. dört yüz elli altı numaraydı bu, evet. Ve Mokumako neydi lan, bir şey söylüyordu. Onu söyleyen böyle parkurun olduğu yere geldiler. Bu ne? Ha ha bizim bizim dediğimiz kadın geldi şimdi. Ya bu gerçekten aşırı tuhaf bir animasyon ya. Ya bir anlamı yok. Yani izliyoruz. Bak onlar dans ediyorlar falan, bir şeyler oluyor. Adam orada joystick'te bunları vurdu. Burada bir Michael Jackson dansı yapıyor. Bunlar kapıyı aç diye dans ediyorlardı. Pakete dönüştüler. Her şey çok hızlı ve bir anda gerçekleşiyor bu animasyon serisinde. Evet, bunu da fırlattı. Bunlar dans ediyor, üstüne fırlattı. Parayı mı kazandı? Her şey gerçekleşiyor şu anda bir anda. Hangisini seçsem diyor. Yıldızı mı se... O labirenti kimse <laughs> yapamaz bence. Boş ver. Labirenti mi yapacaksın? Bir de troll face yapmış, yalıyor. Evet, labirenti yaptım, onu görseydik keşke. Bir tanesine çaktı. Ha, halat çekmeye gelmişler. Yapmıştır o zaman. Şöyle halat çekmede. Dede mi lan bu? Dede herhalde. O yaş, yaşlı dede bu. Arkadaki gitti. Dede buna misketi verdi. Dedeyi vurmadı. Aha, bunlar bosslar arkadaşlar. Squid Game'in bossları. on altı numara var. Bir de sıfır bir numara var. Nereye gidiyor lan? Ha, cam kısmı.
O <laughs> şu an ben ne olduğunu anlamadım. Bir anda üç dakikada Squid Game'i özetledik arkadaşlar. Evet, gerçek yüzünü gösterdi. <laughs> O maskenin altındaki o adam buymuş. Bu da arkadaşını burada dövdü. Üstüne de para düştü. Evet, halletti. Bir tane gül mü fırladı? E, bu da yaşlı dede. Evet. Telefonla arıyor. Bu kim bilmiyorum.
게임에 참가를 원하십니까?
Evet, üç dakikada Squid Game'i özetledik arkadaşlar. Dünyanın en tuhaf Squid Game animasyonlarından biriydi. Burada da o Squid Game'deki adamlar. Yüzlerini falan yıkıp diş fırçalıyorlar. Bak bunun maskesi farklı. Arabayla bunu götürüyorlar şimdi. Kaçırmışlar. Ayağı kokuyormuş bizim adamın. Bizim adamın ayağıyla bir şey mi üretiyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Biri ağlıyor mesela burada. Burada bir şey öğretmeye çalışıyorlar. Bunları eğitiyorlar şu anda burada. Bunlar ekip oluyor işte sonra. Ve birinin maskesi düşünce de ölüyor. İşte böyle bir hayat.
You are about to see the most incredible doll.
Lan Poppy Playtime. Poppy Playtime'ı da yaptı adam. FNAF da var. Evet, Poppy Playtime. Bakalım bu adamın animasyonundan nasıl bir şey dönüşmüş. Çok merak ettim.
Tomorrow.
Evet, yarın bekliyor hala. Arkasından da Huggy Wuggy <laughs> gelmiş. Huggy Wuggy saate bakıyor. Ne zaman şu kapıyı açacak? Ne zaman ben bunu kovalayacağım diyor. Bak burada tren var diyor. Trene bak diyor. Abi oyunu ilk oynayanlarda herkes de vardır. Bak adam bile bunun üstüne mizah yapmış yani. O trende şifre yazıyordu herhalde. Biz oradan bulmaya falan çalışıyorduk. Ama kimsenin tabii kolay kolay dikkat edebileceği bir şey değildi o. Ve bir anda testere oldu. Ha, kolları da aldık. Oraya dokunmayacaktım bence. Bak şu an Huggy Wuggy kuduracak. <laughs> Oyuna buraya geldiğimiz Huggy Wuggy'ye dokunuyorduk ya. Adam burada <laughs> o sahnenin böyle Huggy Wuggy tarafından yaşanan halini çizmiş. E burada şey yapmaya çalışıyor. Parkurları yapmaya çalışıyor. Huggy Wuggy'den kaçıyor şu anda. Bak nasıl geliyor. Biz kuduruyoruz şu anda. Oğlum çok korkunçtu bu sahneler ya. Burada aşağıya düşüyor. Ne oldu falan filan diyor. Evet, burada Poppy'yi alıyorduk. Kasamı açtın diyor. Ve burada da örümcek var. Bu örümceğin Allah belasını versin. Çok rezil bir şeydi. Beni sinir ediyordu sürekli. Evet, bu da örümcek kadın oyuncağı. Ve dönüyor dönüyor bir şeyler yapıyor. Bu televizyondaki tanıtımını yapmaya çalışmış adam. Evet, uyan dedi. Ve bu Playtime ikinci bölüm arkadaşlar. O ne?
Parkur yapacağım diyor. Ha, oraya tutunacağım dedi. Onu da yapamadı. İyi bari geçmiş. Poppy'yi gördü.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Poppy bizim düşmanımız oluyor sonradan. Şerefsiz Poppy ya. Burada ne güzel bize arkadaş gibi takılıyor. Dal geçti örümcek, örümcek onu da aldı. Bak örümcek engelliyor basmasını.
It's been so long.
Kolunu koparmış.
All three games, I'll give you the train.
Yüzüne falan dokunuyor. Bizim oyunda yaptığımız şeylerin <laughs> animasyon halini yapmış adam. Evet, burada renklere basarak bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Oğlum adam çok güzel mizahi bir şekilde bunları var ya dile getirmiş ya. Kuduruyorduk. Tam olarak böyle kuduruyordum Poppy Playtime'da bu sahnede. Bak bu da dişi Huggy Wuggy. Karısıydı herhalde. Ama açsana şu kapıyı. Kapıyı açamıyor. Gücüm mü yetmiyor? Evet, bizim adam sinirlendi şu an. Bakıyor böyle. Evet, gidiyoruz. Aha. Bu da çok travma gibi bir şeydi benim için. Vurdular onu da. Evet, bir ateş daha geldi oraya. Bizim adam dans ede ede dans ede ede gidiyor. Geldi örümcek. Bize, bizi kovalıyordu ya. Neyse. Ne olacağını bildiğim için sıkıntı yok. Yukarı saklandık. Güzel. Yukarıdan geliyor. Ne yapıyorsun? Evet, yakmış bizi. Aha aha, makineye kapıldı. Kendi kol da kapılmış. Aferin. Aferin sana, harika. Mükemmel. Burada sen ölmemen gerekiyordu ama. Uyan diyor. Ha, trene bindik. <laughs> Trende tam olarak aynısı yaşandı. Bu elektrikli süpürgeyi kapattı şimdi. Aa, çok fena koyar o. Bu da yaşadığımız tüm acılar arkadaşlar. Bu hayatta böyle küçük yaşadığımız ama bizim için büyük olan acılar. Bunların hepsinin animasyon hali. İyi, bu da çok kötü. Aa, yanak ısırmak. Iy, çok kötü oluyor. Şimdiden kötü oldum izlerken. Bu ne? E, kolun izi çıkmış herhalde. Bir şey patlatıyor. Mesela burada ne var? Aa, benim bile canım acıdı şu an. Yapma. Bu ne? Alarm mı o? Lego'ya basma. Basma Lego'ya. Aferin sana. Fişe bastı. Bu da çok acıtıyor. Fiş de çok kötü. Burada da bizim Among Us'tan bir şey var burada. Yine Squid Game'e geldik bir anda. Her şey yaşanıyor arkadaşlar. Ben size demiştim. Her şey çok hızlı gerçekleşiyor ama animasyonu çok beğendim. Hoşuma gitti. İtaat ediyorum efendim. Merhamet edin efendim dedi. beş dakikan kaldı diyor. Bir dakikası kaldı. Yala. Yala çabuk yala onu. Speedrun yapıyor şu an. Squid Game speedrun'ı.
Tarımalı tüfekleri falan da hazırladılar sapıklar. Hangi silahla bunun içinden geçsem diyor. Nükleer mi yapsam diyor. Bir. Ve kalp. Evet, sonunda halletmiş herhalde. Maalesef vuramadı onu. Aa, benden mi hoşlandın falan filan dedi. Squid Game'de kadınla evlenmiş. Evet, bir aşk hikayesi böyleydi. Burada da yemek pişiriyoruz. Bu anneler arkadaşlar. Bu adamın gözünden annelerin animasyon halini izleyeceğiz şimdi. Ne yapıyor? Yemek koyuyor kendine. Bu Çinli olduğu için pirinç yiyor bunlar genelde. Anne de maşallah ne kaslıymış öyle. Burada da bir şeyler pişiriyor. Bu ne lan? Aa, bu da çok acıtır. Böyle yemek yağı kolunuza geldiği zaman yakar. Bak bir şeyler aldı. Bandırdı onu. Ya bu şey, ben kızgın yağın yanına yaklaşınca, annem kızgın yağın yanına yaklaşınca böyle elini yıkıyor bildiğiniz anneler yağlı arkadaşlar. Çok doğru, çok doğru. Bu adamın bakış açısından anneler çok doğru. Abartılı da yapsa çok doğru yapmış. E şimdi yemek yiyor. Böyle yedi. Böyle batıra batıra oh şiş yaptı onları. Ne yapıyor? Sebze de mi ye diyor. Sebze yemeyeceğim dedi. Et yiyor yine. Bitirme onları dedi. Onları bitir falan dedi arkadaşlar herhalde. Burada da makarna gibi bir şey var. Bakıyor böyle. Burada balıklar var. Evet, anne animasyonu da fena değil. Bizim Fikri kadar yapmasa da anneyi bir kastı falan yapmış. Bir değişik yapmış bu anneyi. Bir şey aradığımızda bulamadığımızda annelerin bulma süresi arkadaşlar. Süper kahraman gibiler adeta. Hemen elini şöyle bir çak yapıp istediğim şeyi bulabiliyorlar. İşte anneler bu kadar yeteneklidir. Bunu gösteriyor, onu buluyor. Thanos'un eldiveni. Thanos'un eldivenini de bulacak. Oğlum Çinlilerde bile anneler aynı ya. Tüm dünyada bir anne nasıl aynı olabilir ya? Vallahi tüm anneler N P C olabilir arkadaşlar. Herkeste aynı özellik var. Güneş mi? Güneş mi gösterdi? Getiriyor, yapma. Hayır yapma. Onu istemeyecektin. Onu istemeyecektin. Evet. Şimdi odamızda güzel güzel bilgisayar oynarken bir anda annemiz bize baskın atıyor. Ve sonra ağzına sıçarım senin, çabuk şu odanı toparla falan filan diyor buna. Ve bu da hemen odasını süpürmeye başlıyor. Bak yerleri siliyor, cilalıyor. Oh, odası şu anda mis gibi oldu. Evet, annesi de yanında. Lan ağzına sıçarım şu an, şunu yap bunu yap dedi. Başka iş verdi. Evin şu an her yerini, evet evin her yerini temizletti çocuğa. Kafasına bir tane çaktı. Oğlum daha ne yapsın bu? Evet, şimdi böyle nereden geldik biz? Evet, annemiz yine orada bize bir şeyler yapacak arkadaşlar. Gel otur dedi.
Hemen oturacak tabii ki. İtaat et. <laughs> Merhamet et efendim diyor. Vurma bana, sakın vurma bana diyor. Merhamet et bana diyor. Tabii Çinlilerde anneler terlik vurmuyor herhalde. Arkasını döndü. Bana biraz masaj yapar mısın dedi annesi. Mutlu oldu. İşte bu kadar ya. Bu kadar ya. Oha anneye bak anne. Yine kaslı kaslı gidiyor. Bizimkiler araba kullanıyorlar burada. Yanda ezilmiş. Ama araba göremiyor lan. Oha ne oluyor falan filan dedi, terledi. Yani öyle biri görsem ben de trafikte terlerdim arkadaşlar. O ne öyle. Burada bir tane babaanne gibi bir şey var. Bu da koşa koşa yanına doğru gidiyor. <laughs> Kaçtı. Evet, indiler. Bu ne oğlum? İnsan köpeği gibi bir şey. Burada bir yazarımız ne anlatmaya çalışmış acaba? Evet, burada şikayet etti. Ben size tuhaf animasyon demiştim. Burada bir sürü yemek var. Yiyorlar şimdi böyle hard hurt. Bu anneanne olabilir arkadaşlar. Çok yüksek ihtimalle bu anneanne falandır. üç tane pirinç kalmış.
Two
Ve tekrardan bunlar pirinç verdi. Evet, artık obez oldular. Yemekten obez oldular. Hala yemek verecek değil mi bunlar? O tabaktaki yemek bitecek diye diye tüm yemeği kakalıyorlar arkadaşlar. Bu da demek ki tüm dünyada yaşanan bir şeymiş. Oo, ikramlar bitmiyor. İkramlar bitmiyor. Durmadan bir şey geliyor. Karpuzları da yemeye çalışıyorlar. Evet, bunlar da zar zor yemişler. Ne yapıyorsun? Hala bir şey getiriyor. Lan bizimkiler ölecek artık kilodan. iki saat sonra. Aha, yeni abur cuburlar yükledi buraya. Bu anneannenin e, ona gittiğiniz zaman size yaptığı minimum sunum arkadaşlar muhtemelen. Çok üzüldü. Yemediler diye çok üzüldü. Ver hadi yiyeceğim dedi, bu da üzülme dedi. Ha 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 seni kandırdım dedi. Tüm yemekleri yediriyor şimdi, patlatacak. Evet, şu an telefonumuza bakıyoruz mutlu mutlu. Anneanneyi arıyor herhalde. Bakıyor kim aramış dedi. Ah torunum ne yapıyorsun canım benim diyor. İyiyim ne yapayım anneanne aynı diyor bu da. Karnı guruldadı. Ve guruldama sesini duyan anneanne hemen yemek yapmaya gelecek. O <laughs> motorlu içeriye daldı, evet. Annelerin, anneannelerin bir anaç olması bir e, içgüdüdür arkadaşlar. Herkeste var bu. Hapşuracak. Arkasında da biri var. Bu ne? Alarm, alarma bastı. Aha, anne alarmı duydu. Aşağıya. Oğlum ne oldu? Nükleer saldırı var. Niye aşağıya saklanıyorsunuz? Hapşuracak bu. Ha, bu atom bombası gibi bir tane bomba yapacakmış arkadaşlar. Bu da babaların hapşurması herhalde. E, babaların hapşurması olabilir. Evet, tüm dünyada şöyle bir Facia yaşanıyor şu anda hapşuruktan dolayı. Ya abi adam küçücük bir şeyi aşırı böyle abartarak anlatıyor ama tarzını sevdim. Mesela Godzilla'ya dönüştü adam hapşururken falan. Ve hiçbir şey olmamış gibi gitti. O sırada da her yerin içinden geçmiş. Ve o sırada anne takmıyor artık, alışmış herhalde. Kaslı anne. Burada havuç kalemle bir şeyler karalıyor. Arkasından bir şey geçti. Dişlerini fırçalıyor. O maşallah taradı taradı, dişleri taradı. Tamam yeter yeter, abartma. Evet, diş fırçasının içinden geçmiş arkadaşlar. Bu ne? Yüzünü yıkıyor şu anda. Tamam yıkasın güzel güzel. Oh oh oh, mis gibi oldu. Güzel. Bu da... Kardeşim bu kadar abartmasa mıydın keşke? Sel bastı sel. Bu da şey mi? Babaların yüzünü yıkarken her yere su sıçratması mı? O ne? Sabun. Evet şu an bakım yapıyor arkadaşlar. Çok özel bir bakım bu. Böyle tokat bakımı diyoruz biz buna. Bak böyle mutlu mutlu uyuyor. Sonra bir anda o ne, kumandayı alıyor. Babaların yanından kumandayı alınca otomatik uyanmaz arkadaşlar. Lan bu Çinli acaba anne tarafı falan Türk mü lan bunun? Evet, baga soktu onu. Böyle kumandayı alıyor gibi yapıyor, uyanıyor gibi oluyor. Baga soktu onu orada. Evet, babaların bu da horlaması arkadaşlar. Deprem olacak birazdan. Jump scare geçiriyor adeta. Bu da artık yeter artık bitsin şu diyor. Bu ne? Kulakları kanamış. Dondurma. Mutlu oldu. Dondurma almaya çalışıyorlar. Yine bu kalemle bir şeyler çiziyor. Bakalım bu sefer ne olacak. Yine karnı guruldadı, acıkmış. Anneannen duymasın sakın o karnın guruldadığını. Dışarıya zıpladı gizli gizli, böyle bir şeyler yapıyor. Bir yere girdi. Burada noodle alıyor herhalde. Yemek falan alıyor. Evet, noodle falan almış bak buna. Ben bunlardan yemiştim sanki. O noodle'dan yedim ben. Dans falan ediyor mutluluktan. O sırada içeride çaydanlık yanıyor. Annen duymasın vallahi ağzına sıçar. Bu da noodle yapmaya çalışırken ben arkadaşlar. Noodle yapmaya çalışırken benim mutfakta yaşadığım şeylerin animasyon hali. Evet, sosunu da döktü. Aferin sana. Güzel. Of, bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben bundan yemiştim videoda. Tadını beğendim bunun. Bu ne sosu herhalde onun. Bir de mikrodalgada bunu pişirecek. O döne döne pişiyorlar onlar şu anda. Annem duymasın diye şu anda kanter içinde. Onu ona mı karıştırdın sen? Bilmiyorum, belki güzel olabilir. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Bayıldı şu an. Oh, şu an zevk geçiriyor böyle. Harika olmuş diyor. Bir de bunu noodle'la sarıyor. Daha da mutlu oldu. Oğlum bu noodle'lar harbiden çok güzel. Bak noodle yedirtmeyin bana şimdi. Bunlar ramen. Her şeye rağmen. Tamam, bu espriyi yapmayacağım. <laughs> Bu espriyi duyanlar yoruma ramen her şeye rağmen yazsın.
Yiyor. Her şeyi yedi. Bu ne? Kardeşine de verecek herhalde. Bu da peynir mi? Bu ne? Tatlı gibi bir şey herhalde arkadaşlar bunların yemeklerde. Bu Koreli de olabilir. Ben buna Çinli dedim de şimdi Koreliler bana saldırmayın. Koreli fanları bana saldırmayın. Bu Çinli de olmayabilir yani. Sanki Koreli gibi bu. Japon da olabilir. Evet, yemeği yediler. Oğlum ilk defa başlarına bir şey gelmedi lan. Oğlum sessiz sedasız bir gün geç... Ne oluyor? Benle eğleniyor. Bizle dalga geçiyor. Ne oldu, bir şey mi olacağını sandın dedi. Adeta bizle dalga geçerek güldü arkadaşlar. Yani adamın başına sürekli değişik şeyler geldiği için sandık. Neyse, bu da böyle değişik bir animasyondu. Sevdiyseniz devamını çekerim arkadaşlar videonun. Siz neyi severseniz ben onu çekerim videonun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Sağdaki soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.